Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız ve tam tamına beş bin liralık bir kasamız var. Şöyle şurayı beş yüz, şurayı yüz alacağım abi. Buraya yetişemedim gerçi de güzel. Güzel, burayı da bir anda beş yüz yaptık. Riske girdik. Mor geleceğini düşünüyorum. iki mavi, burada da iki mavi. Şimdi morda sıra. iki, iki buçuk, üç x'e doğru güzel bir şey yaparsa var ya, harika olur var ya. Of of. üç x'te direkt bin beş yüz lira kârdayım. Ama üç x'te. Bak buradan bassana işte. üç x istedin, al sana üç x. Niye basmıyorsun ki yani, değil mi? Zararı kapattık. Burada şımardık biraz daha gider diye. Bassak bin yedi yüz bin sekiz yüz lira yani şurası. Koy cebine karını, ondan sonra ufalt bahisini devam et abi. Ah ah. bir otuz yedi geliyor şimdi. Çok kötü yaptım. Şeytana uyduk. Tamam tamam, sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. Hadi kızmıyoruz abi kendimize, devam. Devam. beş yüz beş yüz riskli oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Bir an önce kasamı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Yapabiliriz umarım. Yani şu hakikaten riskli bir olay ama yapacak bir şey yok. Riski seviyoruz. Şurayı bir aldım. Al şurayı da abicim. Koy cebine ya, bu kadar. Koy cebine ya, iki bin iki yüz lira kar. Daha ne zorlayacağım abi. Pembeye de gidiyordu bu arada da. Neyse hadi dedim. Hadi dedim neyse. Boş ver gitsin. Şimdi yedi bin iki yüz abi. Çekiyoruz üç yüz altmışa burayı. Pardon üç yüz kırka. Burayı da çekiyorum abicim altmışa, buyur. Hiç riske girerek oynamam daha fazla. iki bin iki yüz lira kâra geçmişim mis gibisinden. Şurayı dört yüz lirada basarım. Oh mis gibi. Gel bakayım oğlum sen de yedi bin üç yüz elli altı lira. Mis tertemiz ya, bu kadar. Gidebilirsin güle güle. Ben bastım, alacağımı aldım zaten. Şurayı yüz altmış yapalım yalnız. Aynen. Öyle daha iyi gibi. Şimdi iki tane mavi yapabilir. Bu elden çıktım. Bu elden vazgeçtim abi. Oynamayacağım bu eli. Nice. İşte bu lan. Vazgeçtik bir sıfır dört. Bunu da oynamayacağım bu arada.
Güzel. Oyunu resmen okuduk gene. üç yüz kırk. Al bakayım. Mor geleceğini düşündüğüm, hissettiğim için, yani şu tabloya göre hareket ediyorum. Mor geleceğini düşündüğüm için burayı da üç yüz kırk yaptım. Ah be. Tamam, beş yüz yaptık bir anda. Riskli oynamaya devam. Karımızla oynuyoruz. beş binle başladık. O yüzden rahatım biraz. Biraz rahatım. Kazancımı kat ve kat katlamak istiyorum abi. Ama bu kadar mavi yetmedi mi ya? Bu kadar mavi yetmedi mi? beş mavi. Güzel. Ver şimdi bir pembe. altı mavi. Devam. Bakalım sen mi bıkacaksın biz mi? Nice. Nice, nice, nice. Nice lan. Bu lan bu. Bu kadar ya. Bu kadar abi. altı pembe atıyorsan, pardon altı mavi atıyorsan o pembeyi vereceksin oğlum. Bu da bu delirdi ya. Keşke biraz daha bıraksaydım. Hiç umurumda değil. Bir yerden sekiz x, bir yerden on x'imi alırım. Kasamı yaparım on bir bin sekiz yüz. Şu üç yüz yirmi altıyı da veririm. on bir bin beş yüzde dururum. Şurası da beş yüz lira olursa alırım. on iki bin lira tertemizinden keyfime bakarım. Yürü oğlum, bir elli altmış lira daha gel bakayım buraya. Anam on bir <laughs> on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira kırk sekiz kuruş.
Şunu hemen bir yapalım abi o zaman. on elli ikide basacağım. on lira elli iki kuruş daha. Güzel, on iki bin yaptık. Abi çok iyi oldu. İşte sabrettik abi. Yetiştim ki. Ulan iki kuruş kaldı. Vay arkadaş. <laughs> Şuraya bak, iki kuruş kaldı abi, inanılmaz. Hemen basayım mı? Tık tık. Hop. Hadi bakayım, on iki bin lira. Güzel. Çok güzel oldu lan bu. Bayağı keyfim yerine geldi. Güzel. Arkadaşlar beş bin lirayla başladık. on iki bin lira yaptık kasamızı. yedi bin lira kar. Riskli oynadım biraz ama bugün gerçekten hissediyordum böyle olacağını. Riske girdim ve kazanmasını bildik abi. Süper. Böyle devam. Kazanmaya devam sevgili dostlar. Kar cebe yakışır. Karımızı alıp kaçacağız. on iki bin. yedi bin lira kar. Mis gibi. Dostlarım, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız sevgili dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay abi.